Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber Toki School ve Military maçlarını izleyeceğiz. Çok güzel, aksiyonlu, bol çatışmalı bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce 21 Ağustos Pazar günü saat 21'de, yani akşam 9'da bir turnuva maçımız olacak. Bir önceki videoda da bunun duyurusunu yapmıştım. Turnuvamız Livik'te solo Q şeklinde, yani herkes tek olacak şekilde olacak ve turnuvanın kazananına, yani turnuvanın birincisine bir Royal Pass hediye edeceğiz. Turnuvaya katılım için sadece kanala abone olup bildirimlerden, yani zil işaretinden bildirimleri tümüne açık yapmanız gerekiyor. Sonrasında açıklamalar kısmında bir Discord linki bırakacağım. İletişimi daha iyi sağlayabilmek için Discord'a da gelirseniz en azından iletişimimiz daha hızlı olur diyelim. Saat 8:30'da Discord'da buluşacağız. 9'da turnuvamıza başlayacağız. Aynı zamanda turnuvayı YouTube'da da canlı yayın olarak paylaşacağız. Şimdi sizi daha fazla tutmayayım. Maçlara geçelim. Kendinize iyi bakın. Let's go. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da güzel, eğlenceli bir video çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. 1 ekip, 2 ekip, 3 ekip, 4 ekip, 5 ekip. Tamam. Gayet güzel. Güzel. Al bunu da. Bunu da al. Güven verdi. Güzel. Güzel. Bir saniye siz savaşın, ben geliyorum gençler. Ya abi niye kaçıyorsun? Bir kişi daha vardı. Yat bebeğim aşağı. Arkadaşlar hangi ara gittin pompalıyı buldun? Hangi ara buraya kaçtın? Ya kaçma artık, kaçma, bitti daha. Tamam. Biri şuradan sıkıyor ama nerede onu tam çözemedim. Şimdi inip bakacağım. Tamam. Seni gidi sinsi.
O da tamam. Acaba şuradaki ne oldu ya? Tamam. Şöyle bir loot varsa şu loot'u alacağım. Şu arkadaki öldü mü ondan emin değilim. Şöyle alalım bunu da. Güzel. Tamam. Abi her yerden sıkıyorlar. Ben bu işten pek bir şey anlamadım ama. Kaldırmış mı arkadaşını ya? Lan oğlum benim killerimden ne istiyorsunuz be? Son salise. Son saniye değil, son salise. Of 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 of. Bu da iyi değil. Şöyle şunları içeyim. Abiler son salise. Allah! Abi böyle bir şey yok ya. Bu ne ya? Bir durun canımı toplayayım be. Üf. Abi adam öyle kötü çıktı ki ya. Çok kötü çıktı yani, bildiğiniz gibi değil. Daha var mı? Oo, bir de 3 kaskı bilmem neyi var ya. Yok böyle bir şey. Şunları da alırsa abi ben camman basacağım. Şurada var mı bir şey? Ya bir dakika, bir dakika. Tamam, gayet güzel. Şurayı oynasam mı ya? Abi yok, bu da temiz. Buradan hiç oynayıp riske atmaya gerçekten gerek yok. Şöyle arkaya kaçacağım. Biraz açı görmem lazım. Oo. Yo. Abi ne oldu militariye? Sorma sahip. Şöyle içeriye sokulacağım.
Daha çok sıkacak mıyım? Allah 2x'in var ya. 2 takmasam almıştım adamı. Abi 2 çok sekiyor ya. 2 çok sekiyor ya. Şöyle çıkacağım. O da kilimi çaldı. Oy. Adamlar içeri oynuyor. İçeri içeri içeri. Allah! Allah! Abi antende adam varmış ya. Abi niye 2x bu kadar sekiyor ya? Of. 2x ya, yapma ya. Geldiği yere bak. Yani şu acemiye öldüğüme inanamıyorum ya. Acemi ya, sıkmaya korkuyor ya. Buna öldüm ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de güzel, eğlenceli bir Toki savaşı yapacağız. Şöyle bir Toki'ye inelim. Büyük Toki'yi biz alalım. Bakalım silah var mı yerde? Silahın üstüne atlasak iyiydi. Allah! Kaç. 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 Burada 10 kişi var. Kaç. Kaç lan kaç. <laughs> Neredesin lan sen? Neyse. Şimdi erkekliğin zamanı değil. Şöyle bir çıkalım. Okey. Bir üste çıkalım. Silah bulursak oynayacağız arkadaşlar. Silah yok. Benzin olmaz. Benzini atamam. Şunu al. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Oy pompaşo. Pompaşo, pompaşo.
Gel. Gel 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 kanka, bekliyorum gel. Ben buradayım, gel. Şunları alalım. Adamlara bak sen. 3 kişi almış pompalıyı, beni kovalayacaksınız he. Tamam. Gelin ben de sizi kovaladım biraz. Sıkıntı yok. Çok güzel. 3 pompalı kill aldık. 3 pompalı. Tamam. Araç geldi arkadaşlar. Büyük bir problem değil. Gördüm. Nereye gittin lan? Güzel. Gayet güzel. Ya bir 4x'imiz yok mudur be? Görsem var ya. Görsem var ya. Kaçtı. 3 tane yedi. Abi yok, M416'ın hasarı ölmüş ya. M416'ın hasarı kalmamış gibi. Şu yanımda bir uyanık var. Ona açık vermemeye çalışıyorum bu arada. Şurada gördüm. Hadi şu tekeri bir alırsam. Hadi be, çekti ya, çekti ya. Çekti. Tüh. Tamam. Gidip pompamı geri alacağım. Ben pompayı sevdim. Pompalının kurşunları neredeydi? Bir üstte miydi acaba? Lan hadi aç. Tamam. Tamam. Güzel. Şimdi ona bir yöntem bulmam lazım. Şöyle girdim içeriye. Tamam.
Oo, pencereden görüyor. Tamam, arkamda da adam var. Güzel. Yanaşın. Güzel. Bu atlama efektiydi galiba. Tamam. Güzel. Pompa okey. İnşallah pompalımın mermisi bitmez. Devam. Güzel. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. Acaba üstte adam kaldı mı? Hepsi öldü mü ya? Onu merak ediyorum sadece. Üstteki atladı mı atlamadım, ben emin değilim ondan. Ama pompala 10 numara. Kaç kilo aldık lan? 5 kilo falan aldık ha. Aa. Ama ben bir ses duydum. Bir tık ses geldi. O adam aracıyla gitmiş. Tamam. Ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi %90 Doğan buraya geri atlayacak. Ama ben bir ses duydum ya. Bir ses var yani. Ne sesi bilmiyorum ama bir tık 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 bir gezinme sesi var. Ben şöyle yavaştan gideyim. Elimde pompalı kaldı. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi be. Oy. Abiler sapık mısınız ya? Ya. Ya git ya, git ya, git ya. Abi bu olmaz ya. Gerçekten bu olmaz ya. Arkamdan gelmese onu da almıştım. Gerçekten olmaz. Let's go arkadaşlar. Let's go. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Oo, tokiler dolu. Tamam. School da dolu da keşke silah gelseydi. Tamam. Geldi.
Lan kas güç varmış. Allah cezanı. Haydi bakalım. Lan bir de yumruk atıyor. Git. Dedene yumruk at. Üstünde. Burayı basacaklar herhalde. Allah. Allah. Allah Allah. Allah. Kör gidiyorum ya. Oy. Çok seri yukarı çıkmam lazım. Canım yok. Kilimi çalmış. Kilimi çalmış ya. Yok böyle bir şey ya. Kilimi çalmış. Nerede acaba? Onu vurabildiğine göre üstünde duruyor. Hadi bakalım. Güzel arkadaşlar. Gayet iyi başladık. DBS'i pis vurdu ya. Ben şurada inşallah çok açık değilimdir. Şurada reloadlarımı yenileyim. Şöyle. Üste. Üste değil mi o? Üste üste. Üste de. Şeyler basabilseydik iyiydi be. Üste de değil.
Lan nerede geziyorsun sen? Allah Allah. Sağlam pusucu. Lan hiçbir şeyin de yok ki. Abi hadi basacaklar bizi. Neredesin? Lan tahtayı adam sandım. Şunu alalım şimdilik. Abi nerede olduğuna bir ayıksam var ya. Ya hadi. Tamam. Bu nerede ya? Bunun nerede olduğunu bulamadım. Bu değil. Şöyle alalım. Haydi bakalım, bulacağız inşallah. Belki de o muydu acaba, ses verip verip duruyordu ama benim kilimi nasıl çaldı o kadar hızlı şekilde. Her neyse arkadaşlar, güzel başladık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Şu dışarıdaki tüm lootlara bakalım. Galiba başkası yok diye tahmin ediyorum ben. Hala Toki'de çatışmalar var. O biraz sıkıntı. Şunu da alalım bari. Ben bir güzel bir silah alsam gayet iyi olacak. 5 kill almışız. Bir killim de çalındı, 6 doğru. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar Toki'ye bakıyorum ama şu an çok bir ses soluk yok gibi. Az önce güzel bir çatışma vardı aslında ama biz bulamadık nerede olduğunu. Maalesef. Aha, araçla çıkan var. Hadi be. Oy! Benim sıkmamı bekliyormuş herkes ya. Nereden sıktın sen? Tamam. Şöyle bir... Ya bu çatı veya pencerede olmasa bana sıkamaz diye düşünüyorum ya. Okey. Şöyle arkadan gidip bir loot bulacağım o zaman. Nerede ya? Bir aracım olsa üste geçip kontrol edeceğim de buradan olmuyor. Bir dakika. Bir nerede olduklarını görebilsem çok tatlı olacak da göremiyorum. O maviden beni nasıl görüp de sıkabiliyor? Ben onu anlamadım ya.
Hadi be. Çok güzel head yedi de. Herkes de kask gücü olunca tabi olmuyor bu iş. Şöyle bir konum değişeceğim. Görebileceğim farklı bir konuma geçeceğim. Bana buradan sıkabilirler mi? Sıkamazlar. Şöyle bir son bir bakış daha atacağım. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Burada belli ki olmayacak. Çünkü bunlar ekip gittikçe çoğalıyor. Habire birileri geliyor. Tamam. Toki'yi saldım arkadaşlar. Toki'yi saldım. Hiç yapacak bir şey yok. Böyle olmayacak çünkü. Oraya rush atamayacağım. Hiçbir şey yapamayacağım. El bombam 5 tane mi? Yuh. Başka bir şey almamışım o zaman. Arkadaşlar Toki her geçen saniye daha da bir kalabalık oluyor. O yüzden Toki'yi saldım. Bunlar kimle savaşıyor, ne yapıyor hiç anlamadım. O yüzden saldım. Şöyle farklı yerlerde bir silah sesi var mı bir bakacağım. Alanda kapansın. Allah! Silah sesi varmış. Silah sesi varmış. Silah sesi varmış. Tamam. Adam canlandırma yeri gayet dolu. Şuradan bandaj döneyim. Kitim az var. Da benim anlamadım niye bana sıktılar. Ben sıkmadım ki onları. Tamam. Alan çok uzak değil. Yürüyerek gidelim. Araçla ses vermeyeceğim. Çok zor oyun ya. Herkes ekip maşallah. Oynanılmıyor. Hiçbir one man falan bir şey denk gelmedi. Hep ekip. 17 kişi kaldı. Bizim 5 killimiz var ya. Oyun bitti resmen. Ben sizi şuradan görürsem ama var ya. Siz ne yapacağınızı ben merak ediyorum. Of. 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 Nasıl tahmin ettiniz burada olduğumu? Helal olsun. Bana böyle tahminlerle gelin. Ciddi söylüyorum, bana böyle tahminlerle gelin. Oo, güzel rush'tı ama kardeşim biz de oyuncuyuz burada be. Biz de oynuyoruz be. Abi biri DP ile yargı dağıtıyor. Şöyle bıraktım. Hadi. Abi nasıl head gitmedi? Açıklayabilecek bir baba yiğit var mı? Çok güzel ses yapıyorum.
Beni burada öldürürler herhalde bu gidiş.
Nasip de varsa.
Araçla mı gitsem ya? Riske atmasam mı? Şu köprüden geçsem oraya. Ne diyorsunuz? Bence en sağlam o. Onu maalesef indiremedim ya. Çok enteresan, indiremedim. Direkt hep gidip ölmesi lazımdı. Ayarlamalarım o şekildeydi ama nasip. 12 kişi var şu küçücük alanda. Şimdi geldi iş yer seçmeye. Şu aracı şurada park etsem. Hadi be. Abi. Arkadaşlar M24 ile 2 taneye düşmüyorsa gerçekten bu işte sıkıntı vardır yani. Bu şekilde olmaz. Arkadaşlar böyle dağ tepe geze geze gideceğim. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok çünkü. Bu adam topuk mu ya gerçekten? Şuna bir daha bakacağım ben. Kanka seni geçirmem. Kanka seni geçirmem. Yüzerek gelmesi gerekecek. Oo, bu ne lan? Abi kilimi neden çaldı ya? 2 kilim çalındı ya. Üstümde adam varsa öldüm bu arada. Abi 2 kilim çalındı ya. Güzel vurdu. Üstüme adam geldi. Üstüme adam geldi ya.
Tamam, çok iyi, çok iyi. AVM mi atıyor, AMR mi atıyor? Tamam, siz savaşın, siz savaşın. Ben burada kaldım. Bir orada, bir üstte, iki, bir kişi de orada vardı. Abi adam AMR atıyor. Acaba onu vurdu mu? Acaba onu vurdu mu? Abi fırsat, bu fırsat, kaç. Şaka gibi ya. Arkadaşlar 8 kill'imiz, 1300 hasarımız var. Şans adam geldi üstüme aldı ya. Çok çok kötü oldu. Biri karşıda biri üstümde, oynayamadım maalesef. Bu videoyu birine ek yaparım. Bir atacağım kısa bir videoya ek yaparım. Güzel bir videoydu.